Yanmıyor kırmızı. Evet, bir kez daha bakayım. Hazır mıyız? Hazırız. Tabii tabii tabii. Kocaman alkışlarla perdemizi açıyoruz. 6 yaşlarımızı sizlerle buluşturuyoruz.
Hello, my name is Sevim Anne. How do you feel?
I'm sad.
I'm sad. Come with me.
What are you doing?
We are in a song.
What are you doing?
What are you doing? We are singing a song. Küçük doğumuz, yarın büyüyeceğiz. Güneş olup etrafa ışık saçar. What are you doing? We are dancing.
Every day I'm growing taller and my clothes are getting small. Shoes don't fit me now. I'm much bigger than before. Hey, just look at me. I'm a big kid now. I can count to 52, learn my ABCs. Mom will show me how. I can even tie my shoe. Hey, just look at me. I'm a big kid now. I can play all by myself, party all alone. Mommy showed me how. I can tidy up my toys. Hey, just look at me, 'cause I'm a big kid now. I'm much bigger than before. Hey, just look at me, 'cause I'm a big kid now. I'm a big kid now.
How do you feel? I'm happy. We love Sevim Anne. We love Sevim Anne.
Harikasınız. 3'e kadar sayıp maaşı alalım. Perde kapanırken. 1, 2, 3. Nasıl, iyi gidiyor muyuz? Ne dersiniz? Bol bol alkış. Kardeşim beni alkışlamıyorsunuz. Çocuğunuzu alkışlıyorsunuz. Parayla da değil sonuç itibariyle beleş. Bol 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 bugün. Bak program bittiğinde avuç içi kontrolü yapacağız. Yeterince kızarmamışsa programı başa alırız. Ona göre. Evet. Kıymetli misafirlerimiz. Birazdan çok harika bir gösteri.
Çalış. Benim sesim duyuluyor.
Duyuluyor hocam, duyuluyor.
Kablolu mikrofonların sesini kapatabilir miyiz abi? Kablolu mikrofonlar açık. Sevim anne de orada. Evet. Evet. Şimdi bana işimi soruyorlar. Şu işi yapan ne desin? Allah aşkına. Devamlı böyle anaokulu müsamereleri, çocuklarla ilgili programlar. Soruyorlar meslek ne abi? Dedim işsizim. İşsizim. Bunu işten saymak mümkün mü? Gidiyorum. Program sunuyorum. Sahnede çocukları seviyorum. Siz böyle sahnede çocukları izlerken ben arkadaki çocukları kucağıma alıyorum. Yanaklarını sıkıyorum, ısırıyorum. Çıkışta bir de cebime para koyup gönderiyorlar. Yani bu meslekten sayılır mı Allah aşkına? Bulunduğum muhitte mahallenin işte bir mahalleden başka bir mahalleye taşındık. Taşındığımız mahallede tabii yavaş yavaş insanlarla tanışmaya başladık falan. Gittim bakkala, alışveriş yapıyorum. Selamun aleyküm abi, hayırlı işler. Ben işte burada komşunuz oldum. Oo kardeş hayırlı olsun, meslek ne? Direkt mesleği soruyor. Potansiyel var mı? Çok para <laughs> kazandıracak mı bize? Abi işsizim ben. Aa öyle mi? İnşallah güzel bir iş bulursun kardeşim. Hayırlı, huzurlu kazançlar. Peki ev senin mi kira mı? Abi diyorum işsiz adamın evi mi olur? Kira tabii. Kaç para? Şu kadar. Çok paraymış ya diyor. Yok abi ederi var, 50 lira da koy üstüne diyorum. Adam diyor ki kendi kendine. Artiste bak, hem işsiz hem kirayı beğenmiyor. Neyse ben de garip bir işsizim ama. Devamlı takım elbise giyiyorum. Elimde bir James Bond çanta var. İçinde ne var? İşte tarağım var. İşte kağıtlarım var falan. Hani programa giderken kullandığım malzemeler. Altımda araba. Mesai saatlerinde hani 9-6 devamlı neredeyim? Evin oralardayım. Mesaili bir işim olmadığı için. Bakkal yavaş yavaş benden işkillenmeye başlıyor. Her gittiğimde işi soruyor. Birader işi ne yaptın? İş ne oldu? Sana bir iş bulalım. Bak falanca yerde vasıfsız eleman arıyorlarmış. <laughs> Seni oraya sokalım falan. Sana ne kardeşim ya? Mahallenin çocuklarına sormuş. Bayağı araştırmış adam beni yani. Çünkü şüphe uyandıran bir tipim var. Devamlı takım elbiseli, altında arabası var, işsizim diyor ama alışverişte yapıyor. Nasıl bir işsiz bu? Mahallenin çocuklarına sormuş. Abiyle demişler tanıyoruz biz bunu, Kur'an dersi veriyordu camide bize. İyi de kafada bir şeyler kuruyor. En son gittim alışveriş yaptım, dışarı çıkacağım. Birader işi ne yaptın dedi. Dedim abi bulamadım. Kulağıma eğdi, dedi ki yemezler. İstihbarattansın değil mi? Doğruyu söyle. Eğildim kulağına, dedim ki bilgi topluyorum aramızda. O gün istihbaratım mahallenin bakkalı biliyorsa herkes bilir. Normal şartlarda selam verdiğimde uzun uzun selamımı alanlar bu sefer 28 Şubat süreci de yaşandı ya ülke, fişlenmemek için merhaba diyor. Böyle günler. Ama gerçekten keyifli bir iş. Yani sevilmeyecek bir iş değil benim işim.
Bu anaokulunun yöneticilerinin işi de güzelmiş. Düşünsene, sabahtan akşama kadar çocuklarla meşgulsün ve rızkını bu şekilde kazanıyorsun. Günahsız bir cemaate hocalık yapıyorsun. Bundan daha güzel, daha keyifli, daha anlamlı bir iş var mı? Ama biraz riskli bir iş. Sonuçta siz ne diyorsunuz? Eti senin, kemiği benim diyorsunuz. Teslim ediyorsunuz. Siz gözünüzün nuru olan evlatlarınızı teslim ediyorsunuz. Kendinizden daha çok sevdiğiniz, aman bana zarar gelsin ona zarar gelmesin dediğiniz evlatlarınızı teslim ediyorsunuz. Dolayısıyla bu teslim ettiğiniz çocuklarınızı emanet olarak kabul etmek ve onlara gözleri gibi bakmak çok kolay bir olay değil, çok riskli bir olay. Ama şu zamana kadar geldik. İyi ki evladımı Sevim Anne Anaokulu'na vermişim diye soruyorum size. Diyor musunuz? Böyle bir soru sorduk. İyi ki vermişim diyorsunuz. Harika. Anneler kimler? Anneler, anneler. Alkışlasınlar. Sadece şu anki çocukların anneleri. Babalar alkışlasınlar. Babaanneler. Anneanneler. Büyük babalar. Dedeler. Yani anneannenin eşi olan. Erkek, yani büyük erkeklere, dedelere, büyük babalara geldikçe alkış sayısı azaldı. Niye? Dırdırdan mı? Ha? Daha az değil mi? Babaanneler, anneanneler bir alkışlasın. Büyük babalar, dedeler. Az. Az değil mi? Üzerine konuşuruz. Ama arka taraf hazır olmak üzere. Bir kayınvalide var. 3 tane damadı var. Yıllarca çektirmiş. Yeter demiş ya bunca çektirdiğim. Onlar da insan, onlar da gülsün ama hak etmeleri lazım. Küçük damada diyor ki damat beni gezdir. Nereye gidelim? Sahile gidelim. Sahilde gezinirken Üsküdar sahilde kayınvalide kendini suya bırakıyor. Damat çıkarıyor ceketi, atlıyor ve kayınvalideyi kurtarıyor. Ertesi gün damadın evinin önünde çok lüks ve pahalı bir araba. Üzerinde şöyle yazıyor. Damadıma sevgilerle kayınvaliden. Allah herkese böyle kaynana nasip etsin.
Bir de diyor ortanca damadı sınayım. Derdi hani sınamak iyi mi kötü mü damatlar? Damat beni gezdir. Nereye gidelim? Sahile gidelim. Sahilde gezinirken kayınvalide kendini suya bırakıyor. Damat diyor milli yüzücüyüm. Kurtarmasam kıyamet kopar. Nasıl kurtaramadın? Çıkarıyor ceketi, atlıyor ve kayınvalideyi kurtarıyor. Ertesi gün o damadın evinin önünde de çok lüks ve pahalı bir araba. Üzerinde yine aynı yazı. Damadıma sevgilerle kayınvaliden. Kayınvalide havalarda uçuyor. Damatlarım beni ne kadar çok seviyormuş. Ama sevse sevse en çok en büyük damat sever. Çünkü en çok onunla mesai yaptık. Damat beni gezdir. Nereye gidelim? Sahile gidelim. Sahilde yürürken kayınvalide kendinden emin kendini suya bırakıyor. Damat şöyle bir sağa sola bakıyor. Kimse yok. Elini cebine atıyor. Kayınvalidenin çırpınışlarını izlemeye başlıyor. Kaynana kulup kulup kulup. Kaynana mort. Ertesi gün damadın evinin önünde çok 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 lüks ve pahalı, en pahalısı bu. Bir araba ve üzerinde yine aynı yazı. Damadıma sevgilerle, kayınbaban. Ya, çektirme bulursun. Bu dünyada olmasa da öte yanda görürsün. Evet, sevelim sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz. Niye? Hazreti Mevlana ne diyor? Hazreti Mevlana ne diyor? Yüzde ısrar etme, 90 da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sakın büyüklenme, elde neler var. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Ya Hazreti Mevlana'yı da rahmetle anıverdik. Arka taraf şimdi hazır hissediyorum. Kuvvetli alkışlarınızla perdemizi açıyoruz. Meşhurlarımızı hep birlikte izliyoruz. Bakalım bizim gençliğimizde kimleri dinlemişiz, neler neler yapmışız.
Günaydın çocuklar. Buyurun oturun. Yarın sınav olacaksınız. Bugün ise sözlü yapacağım size. Aa, sınıftaki bu adam da kim?
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla. Hey. Ah bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla. Hey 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 hey. Cebinde yok parası, Bafradır cigarası, yüreğindedir yarası.
Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla, bu adam benim babam hey.
Didem, sen niye ağlıyorsun kızım?
İnan ki ağlamadım, hüzünlüyüm sadece. İnan ki ağlamadım, hüzünlüyüm sadece. Gözlerimdeki nemler çiğ gibi yar böyle her gece. Gözlerimdeki nemler çiğ gibi yar böyle her gece.
Kerem, dünyanın en güzel gözlü canlısı kimdir?
Dünyanın en güzel gözleri eşeklerdedir. Sana yaptığım onca iltifat bu nedenledir. Dünyanın en güzel gözleri eşeklerdedir. Sana yaptığım onca iltifat. Harika.
Yavuz Selim, Afyon'dan 5'te kalkan tren İstanbul'a kaçta gelir?
Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanım savurur halimi görmez. Kan dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Mert, 3 tane yaz sebzesi söyler misin?
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünyam karardı. Sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan.
Merve, senede kaç gün kitap okuruz kızım?
Senede bir gün, senede bir gün, senede bir gün, senede bir gün.
Peki senede bir gün kitap okursan annen üzülmez mi?
Annem, annem, sen üzülme, Sözlerin hep yüreğimde. Annem, annem, gel üzülme. Ben hala senin dizlerinde.
Miraç, anne yıkanmayı sevmediğini söyledi. Niçin yıkanmıyorsun?
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda bir telli verenler, ah aşıklar koklasınlar. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda bir telli verenler, ah aşıklar koklasınlar.
Yunus, Bağdat kapısını açan kahraman kimdir?
Genç Osman dediğindir küçük aslan, Bağdat'ın içine girmez yaslan of of. Aman her ana doğurmak böyledir aslan, Allah Allah deyip geçer genç Osman of of.
Didem, tatile çıkarken arkadaşlarımıza ne deriz?
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de.